Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız Ford Mondeo iki bin on beş model. Özellik aktivasyonu ve anahtarsız giriş işlemlerini gerçekleştirdik. Kumandadan iki basmada korna sesimiz. Anahtarsız giriş aktivasyonumuzda gördüğünüz gibi tırtıklı alan burada. Anahtar elimde. Hiçbir şekilde basmıyorum. Şu an kapılar kilitli. Açtık. Tırtıklı alana elimizi dokunduruyoruz. Kilitliyor. Aynı şekilde açma açıyoruz. Kilitleme. Tekrar aynı kilitleme. Alarm aktivasyonunu gerçekleştirdik. Dijital hız. Giderken ka- kapıların kilitlenmesi. Lastik basınçlarının gözükmesi dijital olarak. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler telefon numaramızdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.